on iki taneydi. Bir tanesiydi. Şimdi on üç tane olacak. Buraya e, Anadolu Lisesi ve Fen ve Teknoloji Lisesi'ni Bahçeşehir Koleji olarak ilave etmiş oluyoruz. Bunları yapmamızın amacı şu. Türkiye'nin zenginleşmesi lazım. Türkiye'nin kalkınması lazım. Türkiye'nin kalkınmasının yolu da iyi eğitimden geçer. Katma değeri yüksek üretim yapması lazım ki toplum milli geliri daha fazla olsun. Bunun oluşabilmesinin yolu anaokulundan itibaren kaliteli lise, kaliteli e, okulları kurmaktan geçmektedir. Biz Türkiye'nin her noktasına iyi ve kaliteli eğitimi götürme gayreti içindeyiz. Elbette ki bir özel okul olarak bakabilirsiniz. Fakat farklılığımızı özellikle sizin aracılığınızla kamuoyuna sunmak, vermek istiyorum. Dünyada eğitim sistemleri değişti, değişiyor. Dünyada şimdi STEM denilen fen, teknoloji, mühendislik, matematik. Bunların birlikte yapılan bir ders, uygulamalı bir derse geçildi. En başta Amerika, sonra da Almanya. on bir yıl önce de Türkiye'de biz bunu yaptık. Yapma gayreti içindeyiz. Onun haricinde eğitim sistemimizi eğer bu yirmi birinci yüzyıla uyarlayamazsak biz ileriye gidemeyiz. Yaptığımız iş bu. Anaokulundan itibaren kodlama öğretiyoruz. Kodlama. Kodlama ne? Bilgisayar yazılımı. Dünyada artık bu seviyede bu iş başladı. Biz de beş senedir anaokulundan itibaren kodlama öğretiyoruz. Eğer bunları erken zamanlarda başlarsak bizim de WhatsApp gibi ürünlerimiz çıkar. WhatsApp yedi bin dolara kuruldu. Şimdiki değeri yetmiş milyar dolar. Buna benzer çok örnekler alabilirsiniz. Bunların geçtiği yer başka bir şey değil. Öğrencinin, kişinin eline bir bilgisayar ver, orada üretebiliyor, her şey yapabiliyor. Eğitim sisteminin biz işe yaramasını arzu ediyoruz. Eğitim bazen hep işe yaramaz. İşe yarıyorsa, insana yarıyorsa, topluma yarıyorsa o eğitim geçerlidir ve iyidir. Yaramıyorsa hem parana yazık hem zamanına yazık. O zaman eğitimi iyi yapmamız lazım. Biz dünyanın çeşitli noktalarında kurumları olan büyük bir kurumuz. Avrupa'nın en büyüğüyüz. Dünyanın sayılı büyük kurumuyuz.
İstanbul'da, Washington'da, Berlin'de, e, Gürcistan Batum'da ve Kıbrıs'ta o ülke yasalarına göre kurulmuş üniversitelerimiz var. Kanada'da dil okulu ve lise, işte İtalya'da eğitim merkezleri, yani dünyanın hemen hemen her noktasında varız. Biz eğitimin nereye gittiğini süratli bir şekilde öğrenebiliyoruz. Onu da e, şeylerimize, okullarımıza getiriyoruz. Ama artık biz de bir şeyler anlatıyoruz. Biz de bir şeyler veriyoruz. Bizim de artık birikimlerimiz var. Mesela Kanada'ya e, STEM programını anlatmaya gittik. Türkiye'de eğitim kazanmak, ihracat, eğitim ve kalkınma denildiği zaman sektör olarak çok dikkate alınmazdı. Biz eğitim ihracatında bu sene şampiyon olduk. Geçen sene de şampiyon olduk. O neydi? Yurt dışından gelen yabancı